Set 496'nın çözümleriyle karşınızdayız sevgili arkadaşlar. Hemen bakalım. Diyor böyle ifadeler vermiş. A artı B kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar f'te eksi 3'ü vermiş ya burada. Şimdi f'te eksi 3 bakın x'in eksi 3 olduğu taraf. Bakın x nerede burada? 4'ten büyük değil mi? X 4'ten büyük olduğu zaman bunu kullan diyor. Yani burada yerine yazıyor. Yazalım burada arkadaşlar. Bakın a eksi 1 çarpı eksi 3 artı 7. Hemen şunları çarpalım. Eksi 3a artı 3 artı 7 oldu gördüğünüz üzere. Bunun sonucu neymiş? Bu olmuş bunun sonucu ve 28'miş. Şimdi ben bunu bulurum. Nasıl bulurum? Hemen şurası 10 oldu. At karşıya 10'u. Eksi 3a eşittir 18 oldu. 10 eksi eksi 10 diye geldi buraya. Şurası şunlar. O zaman 18 oldu. Şöyle 18. Aynen. A da buradan ne oldu sevgili arkadaşlar? A'mız da buradan eksi 6 oldu. A'mız eksi 6'ymış. Geldik buraya. Diyor ki ikincisinde de diyor eksi 5, yani bakın 5 4'ten küçük olduğu zaman da bunu kullandı. Bakın x yerine veriyorum eksi 5'i verdim. Eksi 5'in karesi ne eder? 25. 4 çarpı 25'ten de arkadaşlar burası 100. 100 eksi 6b artı 5 eşittir 15'miş arkadaşlar bu durumda da. Hemen şu 6b'yi buraya 15'i buraya atıyorum arkadaşlar. Burası 105'te 15 çıktı 90. 90 eşittir 6b. B de buradan 15 oldu arkadaşlar. Şimdi B 15, A eksi 6. Bu ikisinin bize toplamını soruyor. Topladığımız zaman cevabımız 9 olur arkadaşlar. Bu şekilde olayın içinden çıkarız. Hemen gelelim bir sonraki soruya. Diyor ki gerçek sayılar kümesinde tanımlı ifadesinin diyor grafiği hangisidir diye bize sormuş arkadaşlar. Şimdi burada bakalım hangisidir diye. Şimdi arkadaşlar bakın burası önemli. Diyor ki x diyor 3'ten küçükken bunu kullan, 3'ten büyükken bunu kullan. Bu ne demek arkadaşlar? X'in değerleri 3'ten büyükken eksi 3 sabit olacak. Yani sonuç hep eksi 3 geliyor. Bakın 3'ten büyükken, bakın 3'ten büyükken 3 de dahil bu arada. Bak sonuç hep eksi 3 çıkıyor, gördünüz mü? Şu grafiğe bu olabilir. Bakalım buna. Bunda 3'ten büyük değerler için evet sonuç hep eksi 3 çıkıyor. Bu da olabilir. 3'ten büyük değerler için sonuç hep eksi 3 çıkıyor. Bu da olabilir. Bu olamaz. 3'ten büyük değerler için eksi 3 çıkmıyor. Buna geliyoruz. Burada da 3'ten büyük değerler için sonuç 3 çıkıyor. Bu da olamaz arkadaşlar. İki şıkkı eledim. Şimdi diyor ki 3'ten küçük değerler için de diyor şunu kullan diyor. Şunu. Şunu kullan diyor. Şimdi bu ne? Bunu çizebileceğim ben. 3 eksi 3x. 3 eksi 3x. Şimdi bu eşittir y eşittir 3 eksi 3x doğrusunu çizelim. Şimdi burada nasıl yapıyorduk? X yerine 0 verdiğimiz zaman y'mizi nerede kesiyor? Y'yi 3'te kesecek arkadaşlar. Okey bakın. Burada bakın sabit de bakın buradan kesmiş. Y'yi 3'te bu gitti yine. Sonra diyor ki x yerine 0, y yerine 0 verdiğin zaman, yani y yerine 0 verdiğin zaman 3 eksi 3x eşittir 0'dan x'imiz buradan ne oluyor? X'te de 1'i kesecek. X'te de bu da 1'i kesiyor. Bakın bu da 1'i kesiyor. Peki bakın burada ikisi arasında fark şu. Bakın 3 noktasında bunlar aynı değeri veriyor. Bu eksi 6'yı veriyor. Bir deneyelim arkadaşlar. 3 verince ne veriyor burada? Gelin şuradaki ifadeyi 3 verelim. X yerine 3 verelim. Bakın x yerine 3 verdiğim zaman bu neyi verecek? Eksi 6'yı mı verecek? Yoksa buradaki bir 3 verdiğim zaman eksi 3'ü mü verecek? Ver 3'ü. 3 verdiğim zaman burası ne oldu? Eksi 9, 3 ne oldu? Eksi 6 oldu. O zaman eksi 6'yı veriyormuş. Yani 3 verince eksi 6 geliyor. Bu doğru o zaman burada olacak. Cevabımız Adana oluyor arkadaşlar. Buradaki ifadede diyebiliriz. Hemen şunu silelim.
Evet. Gelelim buraya. Diyor ki grafiği aşağıdakilerden hangisidir diyor. Sevgili arkadaşlar öncelikle şurada bakalım. Bir kere diyor ki 2 ve 5 arasında 9'muş sonuç. Yani 2 ve 5 arasında 9, 2 ve 5 dahil. Bir kere burası 2 ve 6 arası. Bakın bu gitti. 2 ve 6 arası. Bu ne? 2 ile 5 arası sonuç 9 olacak arkadaşlar. Eksi 9 olmayacak. Bakın burada eksi 9. Bu da gitti. 2 ve 5 arasında 9. Burada eksi 2 ile eksi 5 arasında bu da gitti. Şimdi şu an şu ikisi arasındayım. Şu ikisi arasındayım. Şimdi öncelikle ben burada kolaylık bakın. 2'den küçük değerler için, 2'den küçük değerler için, 2'den küçük değerler için olan kısmına bakıyoruz. 2'den küçük değerler için bu arkadaşlar. Şimdi benim kolay bir yöntemim vardı. Elimde şöyle bir doğru varsa 3x artı 3 eşittir y doğrusu varsa. Ben burada x yerine 0 verdiğim zaman bunun y'sinin 3 geldiğini, yani y'yi 3'te kesecek. Burada y'yi kaçta kesmiş? 5'te kesmiş arkadaşlar. O yüzden bu da olamaz. Cevabımız Denizli oluyor. Bu setin çözümü de böyleydi. Bir sonraki sette görüşmek üzere.